Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Birisi böyle karma karışık bir şey yapmışlar, bırakmışlar sahipsiz.
Şöyle bir şey oldu Fehmi Hocam. İnsanları bir yerlere yerleştirmişler, bırakmışlar. O şekilde yani burası.
Niye böyle yapmışlar?
Onu onlara soracağız ama tabii ki.
20-25 yıl oldu yani depremden geçeli. Hem de yeni yerleşim.
Kesinlikle. Evet.
Atıp tutuyoruz. Her gün diyoruz ki ciddi binalar olmalı, korunmalı olmalı ve yaşanır yerler olmalı diyoruz. Bu yaşanır bir hali yok bu korucuğun. Neden böyle?
Yani bunu yine kimlere sormak lazım bilemiyorum ama yetkililer sonuçta buraya el atmaları gerekiyordu.
Ama önce senin muhtar olman gerekiyor. Yani Hanife Öner muhtar olacak.
İnşallah yani muhtar olursak evet.
Muhtar olur olmaz artık burası kaderi de değişecek, her şey de değişecek yani.
Yani şu köpekleri görüyorsunuz.
Evet, köpekleri de görüyoruz.
Yani bunlar azınlıkta şu anda ama normalde daha fazla. Her insanlar çok sıkıntı yaşıyor bundan dolayı ama bunları barınağa almak da hani çözüm değil.
Evet.
Ben bunlara güzel bir alanlar var.
Sorun çok esasında.
Çok var.
Biz ille de köpekler demeyelim.
Yani heh.
İlle de çarpık kentleşme demeyelim. İlle
Hocam şöyle gelin bakın, bakın yani bu olacak iş.
de yaşam alanları demeyelim.
Siz buraları yine iyi hali, burası çok iyi hali. Siz bir vakıfa gitseniz orası tamamen kötü.
Ama çok kötü ya.
Yukarılarda bir mesela oraya da gideriz.
Böyle bir şey var mı?
Yukarıda mesela şey var.
Burada he.
Park alanı yapılmış ama park alanı bir tane yapılmış. Bu koskocaman alana bir tane park alanı var ve doğru belli kullanılmıyor.
Allah Allah.
Öyle bir sıkıntılarımız var. Ondan sonra işte görüyorsunuz zaten. Şurada ileride bir su birikintisi var ve kazaya meyil veren bir yer orası. Ne zamandır söyleniliyor, yine de bir çözüm bulunmadı.
Evet, engelliler de gidiyor ama nasıl gidiyorlar? Ne zor şartlarda gidiyorlar.
Yani
Gerçekten tuhaf bir durum var ortada. Demek ki Korucuk böyle Sakarya'da Sakarya'dan sıkıntılar büyük. Biz şunu kötülemeyelim, bunu kötülemeyelim ama buraya sahip çıkılmamış olduğunu görüyoruz.
sahip çıkılma. Burada yapılan tek şey, onu da göstereceğim size. Sadece pazar yeri yapılmış, daha açılmamış. Niye açılmıyor onu da bilmiyoruz.
Da o da bir eksiklik, o da bir, her şey eksik.
Yani ve şöyle bir şey de var. Doruk Kent zaten bayağı bir kalabalık yer.
He.
Aşağı kısmı ideal kentler, vakıf 1, 2, 3 var oraları ve orada da hiçbir şey yok. Hani doğru belli sadece olan şeyler bir iki tane marketler var, o kadar. Onun dışında sosyal yaşam sağlayabilecekleri bayanlarımıza ve çocuklarımıza efendim okul bir tanesi yine hemen şey vakıfın orada, vakıf diye geçiyor.
Okullar nerede? Okullar? He, oraya taşınıyorlar.
Bir tane de yukarıda var yine.
Yine dağınık bir halde yani.
Daha, yani orada tamam okul olarak normal diyebilirim. Bir yukarıda bir aşağıda var.
Ama şehir, burası mahalleye hiç benzemiyor.
Gerçekliğe benzemiyor.
Ya evet.
Sen o zaman ne yapacaksın? Çok işin zor senin. Yani zor işi adaysın yani.
Zor zor. <laughs> Zor ama zoru seviyoruz. Yapacağız, başaracağız inşallah.
Yani sen bu mahalleyi normal hale getireceksin, öyle mi?
Evet, evet.
Şu andan proje çalışmaları yapmış mı muhtar adayımız Fehmi Bey?
Var var.
Var mı projeleri?
Bütün projeleri hazır yani.
Var, var, var. Evet, kesinlikle.
Projeleri hazır, ekip hazır.
Öyle. Ya,
Ekip hazır.
Biliyorsunuz ki biz çalışmadan sonra bunları göstereceğiz diyorsun.
Valla ben tek başıma bir ekibim zaten. Rahat olabilirsin gerçekten.
zaten seçildiği andan itibaren artık Korucuk değişecek.
Kazma kürek elinde.
Yani kesinlikle.
He. Vallahi ya seçtiler seçtiler, seçmediler.
Yine aynı şeyi yaşarlar.
Bu böyle mezbelelik devam edeceği aşikar.
Emin olabilirsiniz. Aynı şeyi yaşayacaklar.
Kurtuluş yolu yok.
Çünkü farkındayım ben.
Kurtuluşun tek adresi Hanife Öner oluyor. Yani başka başka yolu yok bu işin yani.
Yani ben gereken her şeyi söylüyorum. Zaten bahsetmişimdir. Tıbbi bitki üretimiyle ilgili eğitimler de aldım. Ve ben aslında istiyorum ki hani belki basite alınıyor da tarım çok önemli bence. Hatta onlardan ciddi paralar kazanılıyor. Bunları da isteyenlere öğreteceğiz zaten. İnanın bir görseniz o kadar boş alanlar var ki. Şuraları bile her yer boş.
Heh.
Ama şu orman görüyor musunuz hocam?
Şuraya baksana ya, böyle bir şey olur mu ya?
Yani işte bakın.
Her taraf rezalet ya.
Bakın şurayı gösterdiniz mi?
Her taraf
Burada böyle gecenin bir
Böyle.
rezalet ya.
vaktinde geçen vatandaş nasıl böyle güvenlik tedbiri olmadığını biliyor musunuz zaten?
Ya, değil mi? Yani ben olsam böyle buraya gelen içen şuraya atar tak diye, değil mi?
Yani şimdi burada birileri oturmuş yemiş içmiş eyvallah da burada yiyip içerken şu aşağıda
Ha.
Hiç mi bu kaç yıl?
vatandaş nasıl güvenle geçiyor?
Belki de 10 yıldır
Yani bunu yine kontrol etmesi lazım. Ne olursa olsun bir muhtar gezecek, dolaşacak, diyecek ki bunlar ne? Niye böyle? Yani bir yasak konulması lazım, bir tabela olması lazım.
ya böyle sahipsiz bir mahalle olur mu yani? Böyle burada her şey zaaf altında yani.
Yani evet.
Bu kötü durumu ortadan kaldırmak için ben varım mı diyorsun?
Ben varım. Her konuda varım.
Yani az kaldı. 31 Mart'ta sandığa gidecek Korucuklular tercihini Hanife Öner'den yana yaptıkları dakikadan itibaren bu mahallenin kaderi değişecek mi diyorsun?
Kesinlikle değişecek. Ben amacım o zaten. Bundan sebep yola çıktım açıkçası, öyle de söyleyeyim. Hani hiç aklımda yokken artık dedim ki ya birisi ele alsın <laughs> dedim yani yeter dedim.
Çok iyi. Demek ki sahip çıkan olmamış bugüne kadar.
Hı.
Buraya bir bayan eli değmeli diyorsun.
Ve inşallah başaracaksın bunu da.
Değmeli, aynen değmeli gerçekten. Ben kendime o konuda çok güveniyorum çünkü toprakla çok haşır neşir bir insanım. Biz daha sanki böyle düzeni seven bir insanız. Yani fark ediyorum mesela, örnek vermek gerekirse eşim mesela bir yeri kesiyor, hani sitenin çamlarını ama ben beğenmiyorum. Yani illa böyle bir düzenli olacak yani.
Diyorsunuz ki
Sen düzen
<laughs>
dışarısı değil gibi olsun istiyor.
istiyorsun. Evet, şu anda Korucuk'ta düzen müzen yok.
Aynen, çok güzel olması lazım değil mi?
Bunu da Hanife Öner sağlayacak. Sana başarılar dileriz.
Evet, düzenli olmadığını herkes biliyor zaten.
Kolay gelsin bakayım.
Burası yine daha yukarıdan beri akan bir deremiz var.
Bu dere yazın özellikle hem çok sinekler yapıyor hem de çok kötü bir koku salgılıyor.
Hı hı.
İnsanlar görüyorsunuz şurada apartmanlar var. Orada apartman, onlar da çok şikayetçi şu Dorukkent tarafı. Bu derenin temizlenip hatta aynen yani bu kokuyu bitirilmesi lazım.
Islah edilmesi gerekir bu. Ya da yukarıdan buraya pis şeyler verilmemesi gerekir.
Ve yani bir çözüm olacak sonuçta. Yani koku kalmaması için.
Ya ama sorunu çözmek gerekir köklü.
Aynen. Aynen kokuyu
Bir, ana kolektör yapmak gerekir. Pis olan şeyleri oraya bağlamak gerekir.
evet temizleyip akıtmak ve şu düşünsenize.
Dereyi de tertemiz akıtmak gerekir. Şelaleler bile yapılır.
Aynen burası çok güzel şey olur.
Evet.
Mesela park alanı böyle hani sandalye şey,
Ya Adapazarı'nda bu kadar kötü yerleri görünce ben çıldırmıyorum.
Hem de düzenlenmedi gibi bir de yanına böyle bir pazar yeri kuruyorlar. Yani neye dayanarak kuruyorsunuz bu pisliğin içerisinde pazar yeri, hijyen diyorsunuz.
Pazar... Yani sadece asfalt atmışlar, pazar yeri kurduk demişler ama çok kötü bir durum var.
bu devam etmesi lazım.
Derenin hızlı bir şekilde ıslah edilmesi lazım.
Burası evet burasının bir an önce temizlenmesi lazım. Görüyor musunuz hocam ya? Ne kadar güzel bir yerdeyiz ama şu pislikler inanılmaz kötü.
Ya o ağaçlar durması gerekir. Şarıl şarıl sular akması gerekir.
Yani
Ve şelaleler yapılması gerekir.
mesela duvarlar yapılarak bak duvarlar yapılarak buralarda
Evet. Buralar çok doldurulabilir. Yeşil. İkinci aşama.
yine park mesela gelen insanlar şuraya otursunlar değil mi? Hani bir çayını içsinler.
Kahvesini, çayını içsinler.
Umarım siz muhtar olduğunuzda bunları yapacaksınız, inanıyorum size. Bu kadar üzerine düştüğünüze göre
Valla ben çok istiyorum. Hayallerim o kadar güçlü ki inanın benim istediğim şekil olursa zaten burası hani ben diyordum ya turizm açılsın. Merhaba. Buyurun gelin isterseniz diyeceğim ama şey.
zaten sizlerin istediği gibi olmalı zaten.
Evet ben muhtar adayım. Hanife Öner buranın muhtar adayıyım. Basından arkadaşlarımız geldi. Ben Karasu Belediye Başkanı adayı geldi. Sağ ol, teşekkür ederim. Burayı gösteriyoruz. Siz de şikayetçisinizdir muhtemelen. Yani biz buranın sesiyiz. Anlatabiliyor muyum?
Bizim buranın sinek yapıyor bize, çok kötü koku yapıyor.
Heh.
13 seneden beri çektik biz bunu.
<coughs>
Büyükşehir Belediyesi'ne buradan duyuruyoruz.
Heh.
Yani bu
Benim dediğim gibi bak kayma yapıyor diyor. Şey değil mi? Toprak kayıyor. Heh, işte ben o yüzden de biraz da şey
Biz az önce Kocaeli'deydik. Kocaeli'nin pırıl pırıl olduğunu gördük. Her şeyi pırıl pırıl. Sakarya'ya geldik. Orada çobana sorduk. Siz Sakarya'da yaşamak ister misiniz? Dedi ki yaşamam ben dedi. Ne dedi? Niye yaşamıyorsun? Orada hiç hizmet alamıyoruz dedi yani. Bu çok garip değil mi ya?
dinleyin bakın dinleyin. Bak halkı dinleyin gerçekten. Benim bir şey dememe gerek yok vallahi değil mi? <laughs>
Marketimiz yok, böyle uzanıyor.
ne kadar zamandır alamıyorsunuz hizmet?
Bak şuradan şuraya dolanıyoruz. Bize neden buradan bir yol açılmasın?
Aynen köprü yapılabilir.
Böyle Kabe'yi tavaf yapıyoruz.
Evet doğru söylüyor.
Ha, neden buradan bir köprü olmasın?
Bak şuradan bakın. Şuradan bir köprü yapılsa
Şuralar.
Evet, evet, evet.
ya hiçbir şey değil. Direkt oraya çıkacaklar. Bu insanlar böyle dolanıyorlar. Oradan beri gördüm kaç kere.
Böyle dolana dolana.
Evet, tabii ki biz şimdi bunun için geliyoruz.
Tabii ki yani biz ne için uğraşıyoruz?
Sesinizi duyurmaya çalışıyoruz.
Sesinizi duymaya çalışıyoruz efendim.
Destekleriz yani. Bu ne?
Sıkıntı yok, yok.
Eyvah, benim adam beni keser yok.
Gel gel.
Biz burada sizin sesiniz olmaya geldik.
Ha.
Şunu anlatacağız.
Hı.
Değerli Sakaryalı yetkililer, kim olursanız olun. 31 Mart'ta seçim var.
Aynen, kim belediye olursa olsun.
Belediye başkanları, mevcut belediye başkanı zaten gidecek belli de yerine gelecek olan adaylardan seçildiğinde burada
Sizi burada görmemiz bizi sevindirdi. Biz sizi destekleriz eğer ki bir
Ben zaten o yüzden
Korucuk'ta mevcut olan bir
gerçekten
arkadaşlarla dolaşıyorum her yeri.
yer var. Bakın buradan bir dere geçiyor
Evet.
Facebook sayfamdan da takip edin, göreceksiniz orada zaten.
ve oradaki mahalledeki vatandaşlarımız bu kadar yolu gelip
tamam.
Ben bir şey de veririm size.
buradan geçtiğini söylüyor.
Evet.
Muhtarımızı pek bir şey yaptıramadı.
Burada bir tehlike arz ediyor.
Evet.
Bakın buradan araçlar, gereçler geçiyor. Bu hanımefendiler bu yolu kullanıyorlar.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla da kendileri istekleri. Buyurun hanımefendi, ne istiyorsunuz burada?
Ve karda
Korkuyoruz yani, bu dere kayma da yapar.
Hah.
Zamanla kayıyor hep.
hep kayıyor arabalar şuraya.
İçe doğru gidiyor.
Hı.
Evet bakınız,
Kayıyor.
Yani.
Burada biz çok
dere kayıyor diyorlar.
Ya ne
sıkıntıdayız yani.
Dereyle ilgili bir
Yazın koku da
şikayetler varsa söyleyin.
önlem alınmasını istiyorlar.
yapıyor. Yazın koku yapıyor zaten.
Hah.
Pis su gidiyor.
Sinek yapıyor.
Evet.
Balkonda oturamıyoruz biz.
Evet, sivri çok oluyor.
Sivrisinekken duramıyorsunuz yazın.
Evet.
Şöyle bir şey, biz yani bu Baytur yıllardır burada. Nasıl bunu belediyeye söylemiyor bu Baytur bunu? Nasıl bu pis kokuyu? Bakın şu bina var ya.
Evet.
Şu binanın kanalizasyonu şurada görebilirsiniz. Karşıda oraya gidebilirsiniz.
Hepsi dereye mi geçiyor?
Orayı dereye gidiyor. Biz de aşağıda şu yeşil binalarda oturuyoruz.
Bahçe ekiyoruz orada.
Olduğu gibi o pis su bizim evlerimizin yanından geçiyor. Biz o pis suyu sabah akşam onun yani pisliğini biz çekiyoruz. Yani bu Baytur nasıl kabul ediyor?
Ama şu yol güzel oldu bak. Doğruya da doğru. Yol güzel oldu bu.
Şimdi mevcut muhtarınız var mı efendim?
Ya yapınca her şey güzel olur.
Var Korucuk'ta.
Yeter ki yapılsın.
Pekala, böyle etkinliklerde sizler halk olarak buraya büyükşehirden belediye başkanları buraya davet edin çay içmeye hanımlar olarak.
Bizi
Deyin ki biz bir etkinlik düzenliyoruz bu mahallenin hanımları olarak.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi'ni, fen işleri davet ediyoruz. Buyurun çay için ve çayı da burada içirtin. Ben öyle
muhtarımız bize
Biz seçime yakın gördüğümüz için bir şey diyemeyeceğiz.
seçimden seçime mi görüyorsunuz?
<laughs>
Görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz?
Eyvah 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 eyvah. Çok utandım gerçekten.
Yani. Yani.
Ben de
Bak bu pazar yapıldı, tanıdık mesela. Tamam, hoşumuza gitti. Yol da güzel oldu. Böyle şeyler hep bekleriz yani.
Heh.
ama sizin temel sorunlarınız çözülmedi.
Yani biz yapılan şeye teşekkür de ediyoruz.
Bizim gerçekten en büyük sorunumuz şu.
Ha, bir muhtar gelip de şurada neyiniz var, derdiniz var diye bakmıyor. Ondan sonra o istemeye geliyor.
Ondan sonra evet, Binaların sonuna bir gidin, yolun kenarına bir bakın, oralar ne halde.
Bizim yıllardır şurada bir kanalizasyonumuz taşıyor sürekli.
Şimdi değerli hanımlar,
Kanalizasyon. Bakın
Sürekli hala orası öyle.
mahalle halkı, siz seçecek olan muhtarlarınıza ne istiyorsunuz burada? Onu konuşalım.
Gelip bir aşağıda kanalizasyonlar taşıyor, sivriler yazın kokuyor. Bir derdiniz mi var hanımlar?
Siz orayı bir görseniz, bize hak verirsiniz.
Bir bakın böyle. Siz o zamanı şey yapıyorsunuz.
ben hak veriyorum. Gezdim
Pekala, şimdi
Orası
oraları.
size bu
berbat.
Gördüm.
muhtar adaylarımız
Berbat.
Gördüm hayatım.
gelecek. Bayan muhtar adaylarımız var, erkek muhtar
Ben hepsini geziyorum.
Evet var.
adaylarımız var, belediye başkan adaylarımız var.
Asmışlar hep. Evet.
Bunlar geldiğinde pekala size o isteme geldiğinde sizler aynı şekilde dile getiriyor musunuz bunları?
Gelmedi ki, nasıl getirelim?
Hiç
Ha, yeni
Zaten gelmiyor.
gelmediler ki.
Siz nerede
gördük işte.
Eyvah eyvah
oturuyorsunuz?
<laughs> Biz o Dorukkent.
eyvah eyvah. O zaman
Yeşillerde.
Bak hayır, hayır, şu yeşiller var ya.
Şu tarafta mı? Bu taraf.
Şu yeşillerde.
Ha, daha yeşilleri.
Zaten Dorukkent buraya ait hep siteler.
Ben şuraya gezdim.
Ha, evet.
1735 sırayla geziyorum. Daha gelmedim size.
Evet.
Şu
Bak
Sırayla geziyorum.
aşağı, şu yeşiller var ya.
en aşağı çok önemli.
Tamam.
Dere geçiyor, pislik, sivri hepsi var.
Hepsine gireceğim.
Buranın suyu,
Hepinize gireceğim.
Hı hı.
Sırayla çok kalabalık görüyorsunuz yani.
şuranın suyu, bu yeşillerin orada bak en son durağa bir gidin, otobüsler dönüyor ya, orada çöp kovaları var.
Hı hı. Tamam.
Onun az aşağısında bahçe.
Biz istemiyoruz, bize yardım edin, ya makarna verin, şu verin.
Kanalizasyon orada taşıyor. Heh.
Bak bizim çevremizi yapın.
makarna su verecekler.
Ya işte öyle ben erzak istemiyorum.
Niye muhtarı?
Çevremizi düzenleyin, güzel yapın.
Ha anladım, şimdi anladım.
Temiz olsun. Bir bahçeye gidiyor, pislik akıyor kanalizasyon.
Makarnası da gördüm. Hiçbir şey görmedim.
Yani istemiyorum zaten onu.
Bize hiçbir şey görmedi. Biz muhtarı yolda görsek ama bize yani hiçbir şey sunmadılar.
Değil burası nereye bağlı? Pardon, özür dilerim.
Temiz düzenli olsun.
Siz nereye bağlısınız mahalle olarak?
Şimdi bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi?
Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı
Korucuk.
Adapazarı'na.
He.
mısınız?
Bir şey diyeyim. Bir de Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı bizim sitede oturuyor.
O taraf. Ekrem Yüce mi burada oturuyor?
He.
Yok.
Yok.
Annesi, annesi, annesi.
Öbürü neydi? Öbürü ne?
Mutlu Bey.
Mutlu, o Sakarya değil,
Mutlu.
Heh,
Adapazarı.
He.
Adapazarı, Adapazarı.
Mutlu Işık.
bizim sitede, annesi bizim sitede, benim kızım binasında oturuyor.
Evet.
Mutlu Işık gör mü?
Bir şey yok yani.
Başkanım, açıkçası temizlik yapılmıyor.
Gariban ölünce değil artık Yok yok yok.
Kısacası bu yani. Yapılmıyor.
Ama şöyle biz hani ne isteriz?
Sorurken haritada yok.
Ne güzel gelmişsin. Yine gel, seçilirsen yine gelmenizi isteriz.
Ben her zaman geleceğim.
Ha.
Bir beni seçin, o zaman görün işte.
Tamam biz de
Biz muhtar
Bir beni seçin görün yani.
Ha gelmezsen öbür seçimde size de vermeyiz.
Hah, gelmezsem lütfen şuraya açık açık söyleyin.
Yani bu açık ve şey net. Evet.
Deşifre edin beni. İstediğiniz her yerden deşifre edebilirsiniz.
İnsanlar artık uyandı. Eski salak
Anlatabiliyor muyum?
yok biz sizi gördük ya.
insanlar yok.
Tamam oyumuzu geleceğiz. Ölmezsem sana atacağım.
Manken mi olacak?
Siz beni Facebook sayfamdan da bakın. Hanife Öner diye gelin Facebook sayfasında.
He. Evet.
Biz unutmayız.
Nerelerde gezdiğimi göreceksiniz. Bak kim yapıyor bunu?
Ben oy kullanmayacaktım.
Ben buna mesela muhtar mıyım ben
Neyi? He.
Vallahi kullanmayacaktım ama bayanı
şu anda? Değilim. Mecbur muyum? Değilim.
Kullanın.
görünce geldim.
Hanım
Değil mi?
Gideceğim.
Ama
Ama
muhtarlarımızı özellikle oy kullanın.
bunu yapacağım.
kullanmayacaktım.
El ele verelim ki bir şeyler yapalım.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
He.
Yani beni tanımanızı tavsiye ederim. O yüzden Facebook'ta her şeyimi paylaşıyorum.
He, evet.
Tamam unutmayalım Hanife.
İsmi neydi? Ha Hanife.
Hanife Öner.
Tam amcamın kızının adı.
Ben bir kağıdımı vereyim hocam. Siz bir çekin.
Atarım, takip ederim ama gelmezsen gene öbür şeye atarım.
Yok ben vereyim bir dakika. Geliyorum hemen.
Ya kim gelirse atarım.
Ben mikrofonumu alayım.
<laughs>
Ne zahmet. Yok, bırakır mıyım öyle?
Açık ve net.
Benim derdim
Bizi hangi kanala çıkaracağınız?
Ortaya güzellik gelmesi.
Sakarya 54.
Kendine güzel oturuyor.
Biz sıkıntılarınızı dile getiriyoruz. Medeni cesaretinizden dolayı sizleri tebrik ediyoruz.
Siz var ya bu medeniyetinizle kurtarırsınız bu memleketi.
Siz çok Evet, dik durmanız
Başka
Buyurun abiciğim.
lazım.
türlü işler kötü yani.
Konuşmanız lazım.
Sen konuşmayacaksın, ben konuşmayacağım. Kim konuşacak?
Ay bir şey diyeceğiz.
Geçen birisi böyle dağıtıyor da.
Muhtarın hakkında da konuştuk.
Ya bir şey yok ya, ne
Gitmeyelim içeri.
Karasu'da var mı tanıdıklarınız?
olacak?
He?
Karasu'da tanıdıklarınız var mı?
Bir şey diyeceğim.
Ya hiçbir şeyden korkmayın. Siz burada.
Muhtar için de konuştuk.
Ben de konuşuyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Gitmeyelim içeri.
Ben de hatta gideceğim şimdi. Ben gideceğim şimdi.
Size var ya yolda olmasak da şu kanalizasyonu bir göstersin.
Tamam ben bakacağım, ben bakacağım.
Şimdi gideceğiz biz oraya.
Eski muhtarı biliyor musun?
Ha.
Bundan öncekini. Şurada oturuyor.
Şu durak var.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Hiçbir şey yapmadı.
Şu yeşillerin.
Tamam diyorum ya.
Söyleyin işte. Yani millet
Sadece sen
Şimdi gideceğiz şimdi oraya.
duysun, görsün de ondan sonra boş yere dışarıdan.
biz seni düşünmüyoruz, hepsini düşünüyoruz.
Hepsini, hepsini.
Sadece sana bakarsak olmaz.
Yok.
Tümünü ele alalım.
Şey.